Geç abi. otuz iki olacak. Şöyle arkadan beş beş öyle değil abi. Ve arkaya doğru düz bakalım sırayla üst üste.
Ben bunu bir çeksene.
Çek çek çek.
Onların ismi ne?
yirmi altı liste gelecek elime.
Abdullah Korkut.
yirmi altı at.
O tarafta.
iki, dört, altı, yedi, sekiz. Evet.
Abicim, Konya Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Bu dar günümüzde bize yetiştiği için. Görüyorsunuz besici arkadaşlarımız yemsiz kaldı. Hayvanları çok acı çekti. Konya Büyükşehir Belediyesi afetin ilk birinci gününden beri burada. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne minnettarız. Allah herkesten razı olsun. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne de razı olsun.
Allah razı olsun. Gönderenden de bu işin önünde, önderlik yapandan da malımız açtır.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nden Allah razı olsun, bize yardım yem yardımı yapıyor.
Hayvanlarımız aç, bize gönderdiler çok şükür. Gönderen yapanlardan Allah razı olsun.
Konya Belediyesi'nden şeref getirdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Mallarımıza yem getirdiği için.
Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu zor zamanlarda hayvanlarımıza yem getirdi. Böyle bir katkıda bulundu. Allah razı olsun. Allah devletimize, milletimize, vatanımıza, bütün herkesten razı olsun. Özellikle de Konya Büyükşehir Belediyesi'nden yemimizi getirdi. Şu an hayvanlarımıza veriyoruz yemleri. Elimize sağ salim ulaştırdık. Evimize kadar da getirdik yemleri. Allah vatana, millete zeval vermesin kardeşim.